İstanbul'da bir süredir tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden usta sanatçı Edip Akbayram için Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda tören düzenlendi. Zatürre tedavisinin ardından geçirdiği iç kanama nedeniyle 53 gün yoğun bakımda kalan usta sanatçı Akbayram, Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde hayatını kaybetti. 75 yaşında hayatını kaybeden sanatçı için Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda tören düzenlendi. Törenden önce Edip Akbayram'ın tabutu sahneye getirildi. Ailesinin isimlerinin yer aldığı kalp şeklindeki çiçek de tabutun yanına konuldu. Törene Akbayram'ın eşi Ayten Akbayram, kızı Türkü Akbayram, oğlu Ozan Akbayram, sevenleri ve sanatçılar katıldı. Akbayram için kendi görüntülerinden hazırlanan kısa film izletildi. Film gösterilirken salonda bulunanlar duygu dolu anlar yaşadı.
Edip Akbayram'ın saygıdeğer ailesi, sevgili ailesi ve Edip Akbayram dostları.
Meslektaşları sanat camiasına büyük katkılar sunan Akbayram'ın kaybının derin bir üzüntü oluşturduğunu dile getirdi.
Çok hüzünlü bir tören, çok hüzünlü bir veda törenindeyiz. İnanamıyoruz. Edip Akbayram gibi bir değerin, bir yüreğin, yıllardır Türkiye'nin hayatında olan, Türkiye'ye katkısı olan, ülkenin harcına mayasına karışmış bir insanın kaybını kolay kolay kabul edemiyoruz, bunu biliyorum. Ve ona olan saygımızı, sevgimizi bir kez daha göstermek üzere onu uğurlamak için buraya geldik.
Çoğunuzun Edip abisi ama benim babam. Canıma can katan, yoluma inanılmaz bir ışık tutan. Ne söylesem onun bu coğrafyaya, bu ülkeye kattığı değerden daha anlamlı olmayacak. Ne söylesem çok eksik kalacak. Ne söylesem onun zerafetini, yüreğini anlatmaya yetmeyecek. Doğduğu andan itibaren hayatı mücadele ve direnişle geçen koca bir ömür babamınki.
Akbayram'a alkışlarla veda edildi.